Pişt, moriyelelelli lelli la li li lam. Pişt, moriyelelelli lelli la la.
Terbiyesiz.
Ne yaptın zannediyorsun arkadaşım? Koskoca adamsın, laf mı atıyorsun ya? Ayıptır, günahtır ya.
La oğlum o burasında mini etek giyince ayıp olmuyor da ben şarkı söyleyince mi ayıp oluyor dingil?
Ne feci bir adamsın ya, ne kötü bir adamsın ya.
La ne var oğlum ya? Ahlak zabıtası mı kesildi lan başımıza?
Tamam, bir şey söylemiyorum arkadaşım. Yalnız bu sondur, seni eve bir daha bırakmayacağım.
Ama çok üzüldüm ya. Gelmezsen gelme oğlum. Bir çarpık bacaklı yüzünden bana trip mi atıyorsun? Kırarım ağzını burnunu yürü hadi be. Yürü hadi. Anam! O ne lan? Nihale değil mi lan bu?
Bilemedim şimdi, benziyor. Ya benziyor ama bilemedim yani.
La neyi bilemedim? Bakma lan, bakmasana oğlum.
Arkadaşım hem o mu diye soruyorsun hem de ondan sonra bakma diyorsun ya. Nasıl bir kafa yapısıdır ya bu?
Bak, bak hala konuşuyor. Kirpiklerini hissediyor. Bakmaya mı çalışıyor? La yürü git lan eve. Hala bakıyor ya. Anam! Bu saatte nereye gidiyor lan bu? Ulan Nihale, beni başka bir adamdan aldatıyorsan bu akşam ölürsün. Seni kimse tutamaz. Ben bile tutamam. Hiç kimse tutamaz. Bittin lan sen.
İyi akşamlar kardeş.
İyi akşamlar, buyurun.
Ay, şey ben böyle karate şeysine yazılacaktım. Onların başvurularını falan öğrenecektim.
Pardon ama daha önce karate yaptınız mı hiç?
Yok ama çok dayak yedim. <laughs>
Çok güzel. <laughs> Bizim şimdi çeşitli üyeliklerimiz var. İsterseniz siz broşürümüzü inceleyin.
Olur, bakayım. Ben broşürü incelerken arkadaşlar da beni incelesinler. <laughs>
Lan! Lan! Oğlum bakmayın lan! Bakmasana lan! Oğlum ne bakıyorsun lan? Nihale bittin sen!
Bu herif de kim böyle?
Bilmem, canına susamış olan bir meczup olabilir mi yani?
La oğlum bakmayın lan. Ben var ya uzak doğu felsefesine donanmış bir insanım ya. Böyle olduğuma bakma. Çin'den mal getiriyorum lan ben. Bütün uzak doğu sporlarını biliyorum lan. Bakmayın lan!
Birader sen eceline mi susadın?
Bu kim ya?
Bu da kim ya? La oğlum bak aramızda kuşak çatışması var var ya dalarım size. La uzak doğu sporları biliyorum diyorum lan. Lan! Hay! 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 Go for fighting! Adoken! Anam! Anam! Lan! Anam! Allah! Lan! Anam! Anam! Bak oğlum ben ben
Devam çocuklar, devam.
Anam! Anam!
Ay, ay, ay.
Aferin. Bravo çocuklar, bravo.
Kamera mamera yok değil mi burada?
Yok abi.
Şu kırmızı ışık ne?
Işık yansıması abi, o ışık yansıyor.
Ha. Çok yakında duruyor da ondan. Sen harekete geç hadi. Arkadaş şu kırmızı ışık beni huzursuz etti ya.
Abi ışık yansımasıdır. Onu takma şimdi hemen kapıyı açalım.
Yavrum bu niye açılmıyor ya? Hadi açılsana yavrum hadi.
Acele edin ya, biri gelecek şimdi.
Tamam be kızım acele ediyoruz. Görmüyor musun? Aslında normalde klik klik diye ses geliyor ama açılmıyor. Niye?
Abi limiti dolmuş olabilir mi?
Ne alakası var lan? Bankamatik kartı mı bu? Matik kart. Filmlerde öyle oluyor halbuki ki. Böyle koyduğun zaman tak diye açılıyor.
He, İstersen ben deneyeyim mi Osman abi?
Sen denesen ne olacak oğlum? Elini kart vizit mi aldın bugüne kadar? Kredi kartı mı vardı?
Belki açılır abi.
Al aç hadi.
Tamam.
Lan!
Kapıyı açtım, açmasa mıydı?
Ulan öyle ben de açarım değil mi? Hadi madem öyle çabuk. Alarm alarm. Geç, geç hemen hemen. Her şeyi alın çıkın. Nereye, nereye? Ne alıyorduk bir dakika dur. Program makinesi. Onlara gerek yok.
Abi resim
Tut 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 çabuk çabuk. Çak. Kopyaları toplayın, kopyaları bilgisayara alın. Her şeyi çıkartın. Çık, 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 çık. Şunu kırın, diski kırın, diski. Ha, abi orada güzel fotoğrafı var, alalım mı onu? Aldım bütün kopyalar burada. Çık, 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 çık.
Eller yukarı. Kimse kıpırdamasın. Bırak onları. Bırak ellerindekini.
Bırak.
Çık dışarı.
Çık, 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 çık. Efendim ben bilgisayar programcısıyım. Programa format attık da onu almaya gelmiştim.
Kaldır ellerini.
Kaldır elleri. Buyurun. Al elleri. Asayiş mi? Hırsızlık masası mı? Ya kardeşim insanın kendi kızlarının fotoğrafını alması suç mu ya?
Alması değil de çalması suç babacığım.
Allah'tan çalamadık ha.
Ya sevindiğin şeye bak Beşer, harbiden gırtlaklayacağım seni be kardeşim ya. Şimdi gelen geçen yalana yalana bakıyordur bizim kızların fotoğrafına. Sapık it dolu orası ya.
Bakan da bir daha bakıyordur vallahi. Güzel kızlar.
Güzel mi? Hı? Hı?
Üzülme be abi ya. Ben de gençken çok güzelmişim de sonra kakala kakala bu hale geldim işte. Onlar da elbet bir gün çirkinleşir abi ya.
Yavrum ben güzelliği, çirkinliği ağlamıyorum bir tanem. Fotoğrafları alamadım diye ağlıyorum.
İyi ki de çalamadınız vallahi. Yoksa biraz zor çıkardınız buradan.
Ne yani çıkıyor muyuz?
Evet, gidebilirsiniz. Dükkan sahibi şikayetçi olmadı.
Vay be, ne kadar iyi bir adammış ya.
Konuşma lan. İyi olan insan kızların fotoğrafını çeker mi?
Hadi aslanım çıkalım abi. Bize izin verdiler. Hadi daha ne istiyoruz? Hadi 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 aslanım.
Ben o fotoğrafları alacağım.
Sana ne kadar teşekkür etsem azdır Beşoş ya. Sağ ol, var ol kardeşim benim.
Ne yaptım ki? Ne oldu?
Daha ne yapacaksın Şapşik? Senin sayende Gayip'le tanıştım.
Nasıl benim sayemde tanıştın Gayip abiyle?
Bayağı işte. Eğer senin arkadaşlık teklifini kabul etseydim onunkini edemeyecektim.
Ee, e yani işte çorbada bizim de tuzumuz varsa ne mutlu bize.
Lan evlenirsek nikah şahidim ol, tamam mı? Eşek değilsin ya, olursun herhalde.
Yok ha benimkisi.
Aşk olsun Beşoş ya. Hani benim mutlu olmamı istiyordun?
İstiyorum tabii ki de. Nikah şahitliği demedik yani.
Nerede kaldı bu ya? Hala online olmadı.
Ee, neyse hadi ben sizi fazla rahatsız etmeyeyim. Görüşürüz sonra.
Dur kız, ne güzel sohbet ediyorduk. Gullüm yapalım azıcık.
Ee, siz Gayip abiyle güzel güzel konuşun. Biz e, bir ara şey ederiz e, beraber.
Ay bilahare dedin de biz yarın buluşuyoruz. Şık şık şık.
Vallahi mi? Nerede?
Yok ya. Pışık. Yemezler. Söyleyeyim de gayibimi dövdü mü?
Beni pataklamak o kadar kolay mı bebişim?
Gayip abimi pataklamak o kadar kolay mı bebişim?
Ha şunu bileydin. Aferin, haddini bilmek güzel şey. Ama yine de söylemeyeceğim. Çünkü bu özel bir görüşme. Üçüncü tekil şahıslara kapalı. Üzgünüm. Şık şık şık.
Vay anam vay vay. Dertli başıma neler geldi.
Ay.
Görüşürüz.
Hadi hadi avam şey. Aş. Ay ne kadar avam ya. Üf. Popüler ol biraz. Popüler kültürle yaşa. Cahil.